Başkanım dubalar açık değil.
Müsait. Başkanım fotoğraf çekebiliriz değil mi? Bindikten sonra.
Tabii tabii. Drift atalım mı şurada? <laughs>
Aklıma gelmiyor değil mi?
Arkadaşlar biraz açar mıyız burayı? Abi biraz açalım, şu fotoğrafı çekelim.
Ondan sonra sahaya çıkmaya başlarız. Güzel mi?
Abi şu bariyerlere bir dikkat edelim. Bariyerler dikkat.
Çok güzel. Evet. Alas mı aldık?
Çok teşekkür ederim.
Peki. Evet, Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'la ilk sürüşümüzü birazdan gerçekleştireceğiz. Gerçekten akıllı bir arabayı Türkiye'mize kazandıran başta Cumhurbaşkanımıza, kıymetli kabine üyelerimize, kıymetli şirketlerimize, mühendislerimize, çalışanlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımızın özellikle bu anlamda keyifli sürüşler yapacağını umuyoruz. İnşallah ülkemize, vatanımıza, milletimize, hepimize hayırlı olsun. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Gençler iyi akşamlar.
İyi akşamlar başkanım.
Merhabalar.
Sağ olasın. Tok mu?
TOGG'u deniyoruz.
Oo, çok güzel. Helal olsun devlet.
Eyvallah, amin amin.
Maşallah.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Beraberiz Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Maşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah'a emanet. Sağ olun. Sağ olun. Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gezelim isterseniz.
Binebilirim.
Gel gel.
Araba dikkatimizi çekti de TOGG'un muydu?
TOGG.
Evet, dikkatimi çekti bak.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere. Çok selamlar. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Rafet abi görüşürüz. Allah'a emanet. Selametle. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Allah'a ısmarladık. Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.
Allah'a emanet olun inşallah.
Başkanım ne güzel bir şeref bu ya.
Başkanım valla güzel sürpriz oldu.
Vallahi çok keyifli bir şey oldu. <laughs> Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Kapışalım mı? Ülkemize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun başkanım. Meydana geliyoruz.
Tamam, bekliyoruz inşallah.
Maşallah çok güzel olmuş ama ya.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Elhamdülillah. Kaptanımız, başkanımız.
Muhteşem başkan ama.
Yakışmış değil mi?
Vallahi çok güzel ya. Çok kaliteli olmuş ama ya.
Evet, elhamdülillah, elhamdülillah.
Eyvallah.
Başkanım nasıl yakışmış ama.
Eyvallah gençler, eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Vallahi çok şu şekilde bir bak.
Eyvallah gençler. Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Arkadaşlar,
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Memleketimize, milletimize hayırlı olsun.
Meydana geliyoruz, meydana.
Memleketimize hayırlı olsun arkadaşlar.
Eyvallah. Meydana geliyoruz, eyvallah.
Arkadaşım bırak adamı, bırak. Bırak rahatlasın. Tamam abi bırak, ben bırakacağım abi.
Abi. İnşallah. O zaman hemen kapıyı kapatalım.
Kapılar açılmıyor.
Haydi bismillah. Abi. Eyvallah, merhabalar, merhabalar, merhaba. Sağ olun.
Yerli ve milli aracımız TOGG şu anda Bağcılar Meydanı'nda.
Merhaba, sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sayın Şu anda
Bu akşam Bağcılar Meydanımız tarihi bir akşama daha şahitlik ediyor.
Ülkemizde yarım kalan hikayelerden bir tanesinin daha Recep Tayyip Erdoğan tarafından tamamlanarak milletimizin hizmetine sunulduğu tarihi bir akşama hep birlikte şahitlik ediyoruz.
Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Yüreğinize sağlık. Şeref verdiniz. Eyvallah. Yüreğinize sağlık. Hoş geldiniz.
Gönlümüz tok, taksilerimiz bugün hepten tok. Cep telefonlarımız havaya kalktı. Herkes şu an sosyal medyadan dernek başkanlarımız, oda başkanlarımız, kıymetli taksici esnafı, herkes şu an canlı yayında Bağcılar'da. Havaya kalktı, TOGG'la buluşuyoruz.
Abi bir saniye yanaşsın ondan sonra.
Duyamadım, hazır mıyız? O zaman herkes ayağa kalksın. Başımıza.
Çok kıymetli taksici esnafımız, taksi şoförlerimiz, ben de hepinizi Bağcılar ilçemizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Bağcılar Belediyesi olarak düzenlemiş olduğumuz taksiciler buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz, şeref getirdiniz. Cefakarlıklarıyla, fedakarlıklarıyla çok büyük zorlukların üstesinden gelme gayreti içerisinde olan, benim de yakın akrabalarımın da içerisinde bulunduğu bir camianın fertleri, mensuplarısınız. Nasıl zorluklar çektiğinizi bizzat iyi bilen bir dostunuzum. Toplumun aracınıza binen her ferdinin derdiyle dertlendiğinizi, onların derttaşı olduğunuzu, onların dertlerinin sıkıntılarını dahi yüreklerinizde hissettiğinizi çok iyi bilen bir dostunuzum. Topraklarımızı 44 günde Türk ordusu sayesinde geri aldık.
Eyüp Başkanım.
Buradayız beyefendi. Buradayız efendim.
Depremzedelere maddi ve manevi imkanlarıyla, gönüllerini alkışlarla daha büyük açtılar. Kıymetli belediye başkanımızı bırakmıyoruz.
Gerçekten mükemmel bir araba.
Taksinin sayısı. Kıymetli misafirlerimiz, özellikle 15 Temmuz gecesinde yollarda taksiciler vardı.
Öncelikle buradan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten ülke olarak her bakımdan yavaş yavaş da olsa gelişmeye başladık.
Depremde taksiciler vardı. Pandemi döneminde taksiciler vardı.
Tabii bu yanda olabilecek bir şey değildi.
Özellikle pandemi döneminde İstanbul Valimiz Sayın Ali onlar ne diyorsa onların sorunlarını, sıkıntıları gündeme taşıyalım dedi.
Kendisini takdir ediyorum. İleride ticari takside ilan görmek istiyoruz ki taksicilere özel bir seri üretilirse, çıkarsa emin olun diğer araçları tercih edeceğimize kendi yerli ve milli aracımızı tercih edeceğiz.
Sayın Belediye Başkanımızın bir özelliği daha var. Zaten zirvede İBB'de Ulaşım ve Trafik Komisyonu Başkanımız, siz de bildiğiniz üzere çok sıkıntılarımız var. Başkanım,
Ülkemizin gururu. Gördüğün gibi abi.
kıymetli başkanım,
Şu TOGG'un yanında durduğum zaman böyle bir gururlanıyorum abi.
bir manzaranız güzel, TOGG'un önünde başkan verir mi Sayın Başkanım?
Yemin ediyorum bütün duygular böyle burama kadar çıkıyor.
Evet, kıymetli başkanlarımızı TOGG'un önüne davet edelim.
Allah milletimize, devletimize zeval vermesin.
TOGG'un önünde Sayın Başkanımızla bir fotoğraf alalım.
Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Cumhurbaşkanım sizi çok seviyorum. Gururumuzun kaynağısın.
Konvoyumuz başlayacak birazdan.
Bir
8 yıllık taksiciyim. Ağaoğlu taksi durağında çalışıyorum. Kesinlikle TOGG 10 üzerinden 10.
Alabilir misin?
Müşteri memnuniyeti için, şoför rahatlığı için kesinlikle çok güzel bir araç.
İsmim Arzu Bektaş. Bayrampaşa Windsor Taksi Durağı'nın başkanıyım. Benim için arabanın en önemli kısmı ön konsol kısmı. İşte her şeyin pratik olması, şık olması. Biz makyaj gibi düşünün bunu. Bence çok güzel makyaj yapılmış. Özellikle ben zaten iç dizaynını çok beğendim. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Biz gerçekten takside de, caddelerde, duraklarda da görmek isteriz. İnşallah. Lüks taksi olarak da kullanılabilir.
Meydanımızda TOGG'umuzu ilk defa Bağcılar yollarında sürdük. Biz de çok merak ediyorduk. Gerçekten daha önceki televizyonlardan izlediğimiz gibi aslında belki daha da ötesinde sürdüğümüz zaman bunu daha iyi anladık. Bir teknolojik bir alet aslında bu. Sadece araba değil. Muhteşem bir şey. O anlamda ülkemize kazandırılmasında başta çok büyük emekleri geçen, o dirayetli duruşu gösteren Cumhurbaşkanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Gençlerimizin hakikaten gözü de tok, gönlü de tok. Bu anlamda gençlerimiz çok şey hak ediyor. Bu araçlardan daha güzellerini de inşallah bu ülke başaracak.